Ve işte O Ses Türkiye başlıyor. İşte Hamamcı Selda.
Şu bizi koyduğun hale bak Allah aşkına ya.
Yani bu programda artık 5 yıldır şampiyon olamamamın agresifliğini yaşıyorum. Ya.
Burada olmak çok güzel, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Gökhanların takımına girdin sen.
Ben kazandım mı?
13 kardeşiz, evet.
Kaç erkek kaç kız?
Sanırım 7 erkek 5 kız.
7 erkek 6 kız.
Yani herkes bir şey konuşuyor, tek tek konuşursanız belki daha iyi anlayacağım sizi.
Emre'nin bugünkü rakibi kız arkadaşı.
İşte tam burada kalktı.